Cehennemin dibine kadar yolum var dedi bana. Lan bana niye böyle diyorsun? <gasps> Suratıma tükürdü şerefsiz. Ezik diyor bana. Lan oğlum Donald Trump mı lan? Oha! Çünkü bizim kadını öldüren bu olabilir. Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber müfettiş olacağız. Ama bir vakayı baştan sona çözmeyi göstereceğim. Deliller bulacağız, insanları sorgulayacağız ve sonunda suçluyu bulacağız. Siz de bana yardım etmenizi istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. O zaman çok uzatmıyorum. Haydi başlayalım. Evet, şimdi burada bir ka kaza diyecektim aslında. Cinayet mi? Ne lan bu? Ne olduğunu bilmiyoruz şu an. Cinayet olup olmadığını. Neyse, delilleri topluyoruz. Görüyorsunuz şu an bir bıçak, kanlı bıçak. Kanlı bir el izi. Direkt bulduk bence kim olduğunu. Kadın direkt delil olarak alabiliyor muyuz? Kadın delil, delil olarak alıyorum. Ve son olarak da bir çiçek var. Bir şeyi kutluyorlarmış arkadaşlar. Şimdi ise ölen kadının kocasını sorgulayacağız arkadaşlar. Karısı onu aldatmış. Evet ve bundan şüpheleniyor arkadaşlar. Bu adamdan şüpheleniyor. Beni bırakın, kimseyi öldürmedim diyor adam. Ama üzerinde kan var. İtirafını hemen yaz diyebiliyorum. Bu kan büyük bir delil aslında. Kan olduğunu söylüyorum üzerinde. Evet. Kendimi tıraş ederken kesmişim diyor. Yalan söyleme bana. Bak karşında devletin müfettişi var. Bekle, senin canını alacağım. Sizce neden ben karımı öldüreyim falan filan diyor bana. Bak böyle bakış yapma bana. Vallahi tokadı yersin. O seni aldattı. Sen bir pas- psikopatsın diyebilirim. O seni aldattı diyeceğim. Evet, o çıllık benim en yakın arkadaşım da beni aldattı diyor. E kabul ettin o zaman sen, doğru değilsen. Bir dakika. Kanlı bıçak zaten delil olarak gösterebiliyorduk ama burada bir zehir de var. Ama kanlı bıçağı delil olarak gösterip seni direkt delilini ortaya koyuyorum ve hapise alıyorum seni. Lan bıçağı attı ve dedi ki artık senin bir kanıtın yok dedi. Arkadaşlar burada onu vurucu darbe yapıyoruz. O bir sahteydi diyoruz ve BAM! Yat aşağı. Bunu salabiliyorum, öldürebiliyorum ya da tutuklayabiliyorum. Tutukluyorum direkt. Hadi bas git. Bas git lan. Karısını öldürmüş. Burada kararı da ben veriyorum ama ne? Olur. Ya şimdi burada kararı da ben veriyorum ama siz olsa ne yapardınız arkadaşlar? Yani karısı aldattığı için sizce adam onu öldürebilir mi? Yani böyle bir mantık var mı? Karısı aldattıysa, aldattığını biliyorsan ayrıl o zaman kardeşim. O yüzden arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım. Siz bu adama ne yapardınız? Tutuklar mıydınız yoksa salar mıydınız? Yorumlarda yazmanızı istiyorum. Hepsini yazın bu arada. Bütün katillere yazacağız, tamam mı? O yüzden sırayla. Evet, bir manita var burada şimdi. Ne söylemek istersin, ne sipariş etmek istersin dedi bana. Bunu tavlamaya mı çalışacağım şimdi? Bir tane siyah kahve, şeker olmasın diyebiliyorum ya da senin numaranı alabilir miyim tatlım diyebiliyorum. Direkt yürüyeyim mi arkadaşlar? Direkt yürüyorum lan ben. Koşuyorum hatta. Benim yerime sana çikolatalı pasta öneriyorum falan filan dedi. Ben Hanna'yım. Seni daha önce burada hiç görmemiştim. Sen buralı mısın dedi bana. Arkadaşlar burada bize soru yönelttiğine göre bize yürüyor arkadaşlar. Ben burada ona vurucu bir darbe yapıyorum. Senin hayallerinden geliyorum. Ananı avradını bas lan. Daha önce hiçbir insan bana bunu söylememiş. Ne kadar romantik diyor. Bak tipe bakın arkadaşlar. Düştü zaten. Kız bir benim avuçlarımda şu anda. Senin gibi bir adam ne için yaşıyor dedi bana. Ben de ona diyebiliyorum ki ben bir dedektifim bebeğim ya da bunu söylersem seni öldürebilirim diyorum. Hayır hayır. Ben bir dedektifim bebeğim. Ne kadar heyecanlı ve çok tehlikeli, bunu beğendim dedi. Yüzünde bir yara var. Bu bir görevde mi oluştu falan diyor. Demek ki yüzümüzde yara varmış arkadaşlar. Bunu da şaşalı bir şekilde Bir tane suçlu benim yüzümden bıçakladı diyorum ve daha da böyle düşürüyorum. Çünkü kızlar belalı erkeklerden hoşlaşır, kekolardan hoşlaşır, hoşlaşır. Ne bileyim sabıkası olanlardan hoşlanır. <laughs> İnanmıyorum böyle bir şey olduğuna. Sanki bir film gibi. Sen çok cesursun diyor bana. Hafta sonları boş musun diyor. Bu cumartesi ne yapacaksın dedi bana. Seni yemeğe götüreceğim diyorum. Bak direkt yemeğe götüreceğim diyorum yani. Bu kadar. Kendime güvenim bu yani. Seninle bir yemeğe çıkmak için hazırım dedektif dedi bana ve görüşürüz dedi. Kızı tavladık arkadaşlar. Tertemiz. Yani dedektif olduğum için kızları tavlayabiliyor muyum? O, o anlama mı geliyor? <laughs> Neyse şaka bir yana şu anda de tekrardan geri dönüyoruz arkadaşlar. Evet burada bir soygun gözüküyor. Bu ne? Bunu alabiliyorum. Al bakalım. Elizi varmış. Elizini al bakalım. Zaten Elizi direkt beni çözüyor ama neyse bunu aldı. Şapka var bir tane mor. Ve bir tane de kürek. Delilleri buldum. Şimdi arkadaşlar şapka parçalanmış. Delil olarak şapkamız vardı ya, parçalanmış. Bunu birleştirmem lazım ki e, delil olarak sunabileyim arkadaşlar. Bakın birleştirdim, tertemiz oldu. Devam ediyoruz. Halen de vaka devam ediyor arkadaşlar. Ve şu anda olayı gören kişiyle beraber konuşacağım arkadaşlar. Bankanın güvenlik görevlisi. Ama bankanın güvenlik görevlisi ama bir özelliği var arkadaşlar, çok tembelmiş. Evet burada yalan söylediğini, yalan makinesi var arkadaşlar şu anda. Yalan söylediğini buradan görebiliyorum. Evet bu doğru söylüyor. Benim adım John Galt. İşte ben bankadaki güvenlik görevlisiyim falan filan. Tamamdır, doğru söylüyorsun. Bugün bütün gece devriye gezdim diyor bölgede ama yalan söylüyor arkadaşlar. Bu çünkü şerefsiz bir insan olduğu için tembellik yapmış. Yalan söyledi zaten belli. Tamam sadece bütün gün donat yedim ve televizyon izledim diyor. Ama bankanın dışından bir kasa sesi duydum diyor ve onu çek, e, kontrol etmeye gittim diyor. Yalan söyleme oğlum, bak gözlerini kaçırıyorsun. Ben anlarım, ben dedektifim. Sen beni kandıramazsın dostum. Yalan söyleme. Evet işin doğrusu korktum ve saklandım diyor. Ulan şerefsiz. Bu doğru. Ama sonra kasadan çıkan bir hırsız gördüm ve üzerinde siyah kıyafetler vardı dedi. Bu doğru arkadaşlar. Ama çok geç dostum bak. Bunu yapmaman gerekiyor John. Bu olaylardan sonra direkt seni aradım ve paraya hiç dokunmadım diyor ama yalan söylüyor. Para çaldıysan seni de içeri alacağım. <gasps> Arkadaşlar altın külçesi almış. Ama geri bırakmış. Doğru, geri bıraktı doğru ama şerefsiz ne çalıyorsun lan? Şimdi suçluyu arayacağım arkadaşlar. Buradan kaydıra kaydıra bu tipe bu şapka gider mi? Gitmez bence. Ha ne? Hayır. Aa Heisenberg lan. Arkadaşlar Breaking Bad'deki adam. Neyse bu adamımız gördüğünüz üzere siyahi. Şimdi oturtacağım zaten. Oturtuyorum, oturttum. Buldum seni. Gel bakalım seni bir sorgulayalım. Bu arada şakasız aşırı moda girdim. Aşırı moda giriyorum yani. Mükemmel zevkli ya. Suçluyu tarıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Hiçbir şey saklamıyorum ben dedi. Bakalım neler saklıyorsun şerefsiz seni. Şöyle şapkadan başlayalım. Vücuda bakıyoruz. Bir şey yok buralarda evet. Ulan bir şey bulursam canını yakarım ama senin. Aha para. Para kasesi, kesesini buldum. Lan bu kilot ne? <laughs> Ondan dantelli kilot ki. <laughs> Oğlum kadın kilodu giyiyor. Hırsız kadın kilodu giyiyor arkadaşlar. Şaka gibisin ya. Aha bir silah var. Oğlum nasıl silah var ya üzerinde? Ta- aramıyor musunuz bunu? O benim değil diyor. Şerefsiz, senin ağzını ettim oğlum. Şimdi seni bir sorgulayalım bakalım. Gel buraya. Bana birazcık kahve getir diyor. Latte ya da cappuccino diyebiliyorum ezik bir polis gibi ama ona laf koyacağım ve diyeceğim ki hapishanede kahve olmayacak. Sakin ol adamım, sakin ol. Bu sadece şakaydı diyor. Bak nasıl korkmaya başladı. Bak titriyor titriyor. Ama sen var ya gel gel. Neden bankayı benim soyduğumu düşünüyorsun diye soru sordu bana. Çünkü şapkan zaten o uyuşuyor. Ha ne oldu? Önüne koyunca çat diye delili korkarsın işte. Belki hırsızlardan bir tanesi benden aynı şapkayı takıyor olabilir dedi. Ya sen kimi kandırıyorsun ya? Ben nasıl bir banka soyguncusu olabilirim ki? Ben bildiğim fakirlik içinde öleceğim diyor. Şu an bana öyle diyor ama buna kanıt olarak diyeceğim ki sen bir altın kolye takıyorsun diyebiliyorum ya da bütün paranı kazinoda harcamışsın diyebiliyorum ama altın kolyeden gidebiliriz. Bu bir sahte diyor ama inanmazdım oğlum. Bak kalp hızı nasıl arttı bak. Kalp hızı nasıl arttı şerefsiz. Sahte olduğuna inanmam. Ama cehennemin dibine kadar yolum var dedi bana. Ulan bana niye böyle diyorsun? <gasps> Suratıma tükürdü şerefsiz. Ezik diyor bana. Ulan bana ezik dedi, suratıma tükürdü. Polise saygısızlık yaptın. Bir hırsızsın ve benim suratıma tükürdün. Seni vuracağım. Seni vuracağım. Tek yumruk attım adam. Ben de vuracağım sandın. Aa burnumu kırdım falan diyor. Oğlum burnunu kırmak az. Ben seni öldürmeyi düşünüyordum az önce. Kalp hızı iki yüze çıktı arkadaşlar. Ben bu adamı benim suratıma tükürdüğü için idam edecektim. Gebereceksin evet. Bekle. Hayır lütfen falan deme. Arkadaşlar çarptırdım onu ve... Ulan nasıl bir mekan bu? Hayda burada ne gerçekleşmiş ya? Bir kadın var. Önce kadın bir kere delil. Ondan sonra para var. Para delil değil mi? Lan para delildir. Neyse kelepçe delil. Zehir varmış. Zehir delil. Ve son olarak da kravat delil. Neden biliyor musun arkadaşlar? Çünkü bu elbiseye bu kravat yakışmadığı kesin yani. O yüzden. <laughs> Hayır. Kadının odasında kravat olduğu için. Lan elbise de varmış delil olarak. Çanta da varmış. Ve cüzdan da var. Üstüne üstlük çiçek de var. Ne alaka bilmiyorum. Ama beraber göreceğiz. Bu kadın ölen kadının arkadaşı ve olaya tanıklık etmiş. Benim adım Kırmızı Kelebek. Tamam Kırmızı Kelebek. Yalan söylüyorsun öncelikle. Senin adın Lizzie. Tamam. Bir muhasebeci olduğunu söylüyor ama yine yalan söylüyor. Niye yalan söylüyorsun ki? Doğruyu söyler misin? Aa ben bir... Aa, or, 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 ormuş arkadaşlar kadın. Ormuş yani bildiğin. Bunu niye söylemekten utanıyorsun ki? O zaman yapma. Jane ile ben çok yakın arkadaşlık diyor. Doğru. Onu öldürenin kim olduğunu biliyorum dedi. Onun sürekli müşterisi olan bir politikacıymış. Yani kadın da arkadaşlar bizim ölen kadın da e, or. Anladınız mı? <laughs> Politikacı adam Jane'i öldürmeyi tehdit etmiş ama bu yüzden seni aradım diyor ama öyle bir şey yok. Yalan söylüyor. Ne doğrusu neymiş bakalım. <gasps> Arkadaşlar adam bu kadına yüz dolar vermiş konuşmasın diye.
Bu kadını da içeri almak lazım aslında. Lan! Politikacı dedik de. Oğlum Donald Trump mı lan? Oha! Arkadaşlar, Donald Trump'ı şu anda yargılıyorum. Çünkü bizim kadını öldüren bu olabilir. Beni çağırmanın nedeni ne diyor bana? Çünkü sen bir oru öldürdün. Or diyorum burada çünkü or yazıyor yani. Bildiğin fahişe yazıyor yani. Hayır, burada bir hata olmalı. Yalan söyleme. Bak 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 bak. Burada bana bir delil sunman gerekiyor. Bunu bunu sana düşündüren nedir diyor bana ama bak bakalım kravatlar uyuşuyor işte. Senin kravatın. Biri benim kravatımı çalıp bana bir plan yapmış olmalı diyor. Kadınla birlikte olmayalı yıllar oldu falan diyor. Ama unutuyor ki yakasında bir kadın ruju var arkadaşlar. O benim büyük annemden. O beni çok sever diyor. Şerefsiz, büyük annenden bari laf atma. Bak seni gerizekalı. Benim ünüm seni kovdurma yeter diyor. Lan bak şimdi. Sana bir yumruk çakacağım önce Donald Trump. Sus ve devam ediyoruz konuşmaya, tamam mı? Dedektif, sana bir ödül versem bu dosyayı kapatır mısın dedi bana. Ben devletin adamıyım. Asla kabul etmiyorum arkadaşlar. Bahşişi. Bahşiş değil, rüşveti. Ve Donald Trump, seni hapise atıyorum ve otuz yıl hapis arkadaşlar atıyorum. Arkadaşlar son olarak Donald Trump'ı yakalamaya beklemiyordum ama aşırı eğlendim yani. Çünkü olay akışını falan anlatmak çok eğlenceliydi benim için. Eğer daha fazlasının gelmesini istiyorsanız beğenirseniz çok mutlu olurum. Siz ne yapardınız, Donald Trump hapse atar mıydınız? Onun dışında, onun dışında olan şeyleri de hapise atar mıydınız, atmaz mıydınız? Yorumlarda yazmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bye bye.